Sayın Tanal buyurun. Teşekkür ederim değerli başkanım. Değerli milletvekilleri hepinizi saygıyla hürmetle selamlıyorum. 84 milyon vatandaşımıza sesleniyorum. İktidar değişmeden ülkenin sorunları bitmez. İktidar değişmeden ülkenin sorunları çözülmez. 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 İktidar değişmeden ülkenin sorunları, İktidar değişmeden ülkenin sorunları değişmez. İktidar değişmeden ülkenin sorunları bitmez. İktidar değişmeden iktidar, ülkenin sorunları çözülmez. İktidar değişmeden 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 ülkenin sorunları çözülmez.